Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı İsmail Tunca, on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin doksan dokuzuncu yılı nedeniyle bir mesaj yayınladı. Tunca mesajında, Çanakkale Zaferi, milletimizin zor şartlar altında çok güçlü ordulara karşı verdiği mücadeleyle destanlaşmış, eşine az rastlanır bir kahramanlık destanı ve tarihimizin dönüm noktalarından biridir dedi. Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı İsmail Tunca, Anadolu'nun farklı bölgelerinden gelen milli ve manevi duyguları ortak yüz binlerce Türk insanı adeta Çanakkale siperlerinde tek vücut olmuştur. Çanakkale Zaferi'nin başarılmasındaki en büyük güç, milletin milli ve manevi yönden tek vücut haline gelmiş olmasıdır. Yokluklar, zorluklar, imkansızlıklar içinde gerçekleştirilen bu savaşın sonunda elde edilen bu zafer, milletimize İstiklal Savaşı'nın kazanılmasını sağlayan manevi gücü, güveni ve inancı aşılamıştır. Çanakkale Zaferi ile bağımsızlık ve özgürlüğümüzün, bölünmez bütünlüğümüzün korunması için kararlılıkla savaşılacağını, birlik içinde vatanın her karış toprağının savunulacağı bir kez daha kanıtlanmıştır. Bu şekilde kazanılarak bize emanet olan güzel vatanımızı aynı ruh ve anlayışla korumak temel görevimiz olmalıdır. Tunca, on sekiz Mart Zaferi'nin yıl dönümünde Çanakkale kahramanlarını minnet ve şükranla anıyor, şehitlerimize ve bugün hayatta olmayan gazilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum dedi. Miting meydanlarında kullanılan üslubun milletimizin sahip olduğu asalet ve nezaketten çok uzak olduğunu vurgulayan Tunca, çekişmeler, siyasi polemikler nedeniyle Türkiye'deki kardeşlik ikliminin sabote edildiğini söyledi. Kargaşa ortamı ve kutuplaşmadan çıkar umanların Çanakkale Zaferi'nden ders alması gerektiğini kaydeden Tunca, bugün maalesef şehitlerimizin torunları bilerek ya da bilmeyerek birbirine düşman hale getirilmeye çalışılmaktadır. Miting meydanlarında hem dini değerler hem de milli manevi duygular istismar edilerek milletimiz zıt kutuplara çekilmeye çalışılmaktadır. Kim kendi ikbalini vatanın istikbalinden önemli görüyorsa, kim kendi çıkar ve hesabını milletin menfaatinin önünde tutuyorsa, bunun ne tarih önünde ne de millet vicdanında hesabını asla veremezler dedi.